Benim adım Alya. Alya Ergüder.
Şeytan melek değildik, uzun zordu biz
Size ilk geldiğim gün doğru yerde olduğumu anladım.
O gün aklıma geldikçe ben bile gülüyorum hala.
cahildik.
Çok kızdırmıştın beni.
Ettin yaralı
Buraya kendi isteğinizle geldiniz ve buranın kurallarına uymak zorundasınız.
Yok.
baharda kıyamı
Değilim.
Hele o çamurlu ayaklarını güzelim halılarıma mahvedişin.
ucundan. Belki de böyle öğreniriz mutluluk ne aslında. Girip boyumuzdan büyük
Gerçekten çok güzeldi o halı.
Bu ev çok eskimiş artık, baksana.
aklımız.
Burası mezar gibi biliyorum. Ben de ölü gibiyim.
Dünya büyük çok küçük ellerim seni tutmaya bile yetmiyor.
Burada saklanıyorum. Eskiden iyi geliyordu saklanmak.
Kan revan şu çocuk kalbim koca hüzünlere kafa tutuyor.
Ama artık ben de nefes alamıyorum bu evde.
Dünya büyük çok küçük ellerim seni tutmaya bile yetmiyor. Kan revan şu çocuk kalbim koca hüzünlere kafa tutuyor.
Sana yakışmıyor böyle bir karanlık.
Bana ne yakışır ki?
Aydınlık renkler, kar beyazlar, pembeler, maviler, sarılar, temizlik, ferahlık.
Şeytan melek öğrendi, yaralandık, kirlendik,
Siz bilirseniz elinizi uzatıp beni dışarı çekiverir misiniz?
Elimden geleni yaparım.
kendimi feda ettim. Baktım kan durmayacak, ağlayıp veda ettim kendine iyi bak. Belki de böyle öğreniriz mutluluk ne aslında.
Siz benim elimden tutup o bataklıktan çıkartmasaydınız kim bilir başıma daha neler gelecek.
Boyumuzdan büyük
Ben senin elini tuttum ama sen oradan kendi kuvvetinle çıktın. Seni çekmeye bir tek benim gücüm yetmezdi.
aklımız. Dünya büyük çok küçük ellerim seni tutmaya bile yetmiyor. Kan revan şu çocuk kalbim koca hüzünlere kafa tutuyor.
Ben bugünlere onlar kadar kolay gelmedim.
Küçük ellerim seni tutmaya bile yetmiyor.
Çok acı çekmem gerek.
Kan revan şu çocuk kalbim koca hüzünlere kafa tutuyor.
Benim de bir gün normal bir hayatım olacak. Gelirim. Kuş lokumu da getiririm.
Güzel
Hmm, kuş lokumu aldım size.
bana.
En sevdiğim şey.
Açardık güneş vurunca camına.
O zaman ben gidiyorum artık.
Dünya büyük, çok küçük ellerim seni tutmaya bile yetmiyor. Kan revan şu çocuk kalbim koca hüzünlere kafa tutuyor.